Kuruluş Osman yeni bölümünde 125. bölümde neler olacak? Bütün bilgiler, bütün analizler bu kanaldan yayınlanacaktır. Videomuza başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim. Kuruluş Osman yeni bölümünde İsmihan Sultan, İsmihan Hatun, Malhun Hatun'a iftira mı edecek? Malhun Hatun'u tutuklatacak. Ve Osman Bey bütün bir gücüyle hatununu kurtarmaya gidecek. İsmihan Sultan Malhun Hatun'u tutukladı ve tutukladıktan sonra neler olacak? Bütün videolarımız bu kanaldan, bütün analizlerimiz bu kanaldan yayınlanacaktır. İyi günler dilerim.